Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi size kolay bir pasta tarifi vereceğiz.
Öncesinde bir bardak yulaf, bir bardak fındık rondodan geçirildi. Bayağı da gördüğünüz gibi
Peki sağlıklı bir tatlı mı olacak anne?
ince oldu. Çok sağlıklı, hiç şeker yok içinde. Sadece üstünde çikolata olacak. O kadar.
Hmm.
Dört kaşık tahinimiz. Karıştıralım tahinimizi de.
Peki anne sen bu tatlıyı hiç denedin mi?
İlk deniyorum.
Hmm.
Acemiyim bu konuda. Dört kaşık.
Nereden gördün?
Insta, Instagram'dan iki,
Hmm.
üç.
Kalp gibi mi olacak?
Evet, şeklini bu şekilde düşünüyorum yapmayı.
İlk defa kalp pasta deneyeceğim. Çok güzel olacak.
Özellikle bunu seçtim.
Mükemmel.
Şuradan doğal balımızdan ekliyorum içine. Evet.
Oh. Tamam. Evet.
Balımızı da ekledik.
Çok güzel oluyor. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup e, like atmayı unutmayın.
Evet, bu şekilde karıştırıyoruz.
Anne hangi çikolatadan kullanacaksın?
Ben daha çok bitter seviyorum. Bitter kullanacağım.
Hmm.
Daha şekersiz, daha sağlıklı. En azından tatlı ihtiyacımızı da oradan <laughs> giderebiliriz diye düşünüyorum. Ama tabii ki arkadaşlarımız şeyde deneyebilirler yani.
Başka şeylerde de yeni deneyebilirler.
Başka çikolata da deneyebilirler. Evet.
İstediğinizi deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Hı.
Öyle o. Oh. Tatlı karıştırılıyor. Peki anne, bu böyle buraya kadar mı gelecek?
Efendim. Yok. Sadece bu kadar olacak. Üzerine çikolata yapacağız. Güzelce şekil alacak.
Hmm.
Sonra keserken
Çikolatayı eriteceğiz değil mi?
evet, onu da eriteceğiz. Benmari usulü eritmemiz gerekiyor.
Hı.
Bence çok güzel bir tatlı olacak anne.
Kaşığımızın içi. Evet. Mis gibi tahin koktu değil mi?
Ah, keşke bu kokuyu siz de koklayabilseydiniz arkadaşlar.
Ama denerlerse onlar da koklayabilecekler.
<clears throat>
Şimdi çok güzel şeklimizi verdik. Çikolatamızı bekliyoruz. Çikolatamızı döküp dolapta bekletip sonra tüketilmeye hazır tatlımız.
Evet arkadaşlar.
Çikolatamızı benmari usulüyle erittik bir güzel. Bitter çikolatamızı.
Anne sence bu yetecek mi?
Evet.
Kaç tane çikolata koydun?
Vallahi şu an tam gram olarak hesabını söyleyemeyeceğim ama şeyde yazarız. Olur mu?
Instagram'da.
YouTube'da paylaştığımızda yazarız.
Anladım.
Şu an tam bir bütün çikolata olabilir ama. Evet, bir bütün çikolata ancak.
Hı.
Ben daha büyük bir çikolata aldığım için onun ölçüsünü tam bilemedim şu an.
Oo, çok güzel gözüküyor vallahi. Siz de deneyebilirsiniz. İstediğiniz çikolatalarla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi pastayı kesiyorum. Çok heyecanlıyım. Bayağı soğuk. Wow. <laughs> Acaba ben bunu keseceğim bu arada.
Yardım ister misin?
Bayağı bir zor. Böyle mi kesilecek?
Evet. Ver ben, bana istersen.
<laughs> İstersen çekeyim.
Dur tamam, sen böyle gel, arkamdan gel. Arkamdan gel. Hakikaten de zormuş.
<laughs> Bunu bir çocuk kesmesin. Yapınca buzdolabına sakın bir saat almayın.
Çık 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 yukarı.
Gerçekten bayağı bir kesimi bayağı zor.
Evet, nasıl keselim? Şöyle bir dilim yapalım.
Ben çok heyecanlıyım yemeğe. Tadını da sizlerle bakacağız bakalım. Ee, bence güzel olduğunu düşünüyorum. Sen anne?
Ben de.
Böyle çok sağlıklı. En sağlıklı pasta acaba bu mudur?
Bence öyle sanki şu an yaptıklarımızdan. Değil mi?
Evet.
Ay ay ay, dur bakalım, dur bakalım.
Ne oluyor?
Hoppa.
Bir tane pasta geldi.
Şöyle.
Anne bana çatal verin.
Hemen vereceğim, dur.
Çok güzel, bakar mısın? Pastaya bakın, kalp pasta ve böyle kesme. Ay çabuk var arkadaşlar, tadımını anlatacağım. Çok güzel. Ver anne. Acayip zor. Allah. Şimdi alıyorum. Allah, alamıyorum.
Yardım edebilir miyim?
Alamıyorum. Hmm. Evet, annem bana <laughs> yediriyor şu anda. Zaten ağzıma aldığımda şey var. Hmm,
Bal vardı, tahin vardı.
ha, tahin ilk defa sadece ağzıma tahin geliyor.
Bal tadı,
Böyle biraz bal tadı geliyor, biraz ondan geliyor.
fındık, yulaf,
Evet, fındık ve yulaf,
yulaf.
yulaf ağzında patlıyor resmen.
Hmm.
Yani çok güzel, deneyin evde, en kolay pasta.